Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi kapısını aralamak için sahaya çıkacak. Sarı lacivertliler, play-off turu ilk maçında Benfica ile saat yirmi iki sıfır sıfırda karşılaşacak. Chobani Stadyumunda oynanacak maçı Alman hakem Daniel Siebert yönetecek. Müsabaka, T R T bir'den canlı yayınlanacak. Şampiyonlar Ligi'ne katılacak takımı belirleyecek rövanş, yirmi yedi Ağustos Çarşamba günü Portekiz'de oynanacak. Feyenoord'u eleyerek Devler Ligi'ne bir adım daha yaklaşan Sarı Lacivertlilerde, teknik direktör Jose Mourinho, rövanşa kazanarak gitmek istiyor. on altı yıllık Şampiyonlar Ligi hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe'de Cenk Tosun dışında eksik yok. Rakip Benfica ise Şampiyonlar Ligi geleneğini sürdürmenin peşinde. Son on beş sezonun on dördünde turnuvaya katılan Portekiz devi, Lizbon'daki rövanşa avantajla dönmek istiyor. Kerem yedek başlayacak. Benfica'da Fenerbahçe ile transfer görüşmelerini sürdüren Kerem Aktürkoğlu maça yedek kulübesinde başlayacak. Muhtemel on birler, Fenerbahçe, İrfan Can, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Semedo, Amrabat, Fred, Brown, S Z Y Manski, En-Nesyri, Duran. Benfica, Trubin, Dedic, Silva, Otamendi, Dahel, Aursnes, Rios, Barrenechea, Schjelderup, Ivanovic, Pavlidis.